Laf aramızda kuliste büyük bir heyecan var. <laughs> Arkadaşımızın ilk gösterisi ama muhteşem bir gösteri. Süper gösteri. Gülme garantisi var bu şovumuzda. Beğenmeyene parası iade.
Bravo.
O zaman heyecanla ortak olalım. Büyük bir alkışla tek kişilik kişiliksiz gösterisiyle Arif geliyor.
Arif. Arif.
Merhaba İnekler. Tabii ki, tabii ki, çünkü niye? Aslında ilk konumuz inekler. Yani ben konu olarak <laughs> inekler. İnekler var Hindistan'da, ineklere tapıyorlar. Biliyorsun komik, niye? Çünkü ineklerin <laughs> memeleri var.
Ay bu çok komik. Karnım ağrılar girdi.
Evet. <laughs> Niye böyle oldu? <laughs> Ben gösterinin çünkü akışını ben belirledim ve gösteri böyle kötüden iyiye doğru gidiyor. Birazdan.
Bu uzun yolda sana başarılar canım kardeşim. Abla bana gülüyorlar, gördün mü?
Kendine güldürme insanları Ruhi. Komik arkadaş, siz inek diyordunuz.
Evet, evet. Ne kadar bilinçli bir seyirci beni takip ediyor. Benim takmış olduğum bir konu var ki o da belgesellerde konuşan seslendirmeler.
Ay ben de o sesi o kadar takığım ki. O ne? Bir tane var bir tane. Ha Ali Kırcı. Ay ben ona bir gül bir gül ben. <laughs> Ne var, çok komik adam o.
Mesela ne oluyor? Ormanda kıyamet kopuyor. Bakıyorsunuz ormanda görüntüler. Koşuyor geyik, koşuyor. Onu kovalayan çita var ki en hızlı hayvan. Evet, bilgi de veriyorum gösterimde. Koştu çita, kaptı geyiği. Paramparça böyle kan revan oldu ve savaş var aralarında. Ama bakıyorsun bu kadar olayın üstüne o konuşan dış ses var ya, o böyle anlatıyor.
Bak şimdi komiklik geliyor bak Allah aşkına bak.
Gelsin artık hadi.
Gördüğüm kadarıyla çitalar bu mevsimde çok gergin.
Çita aynı sen galiba, gergin.
Kardeşime gülmeyin, vallahi gelirim tek tek fena yaparım hepinizi. Tabii.
Sen ne kadar komik bir arkadaşsın. Hadi burada söyle de herkes gülsün, ben de güleyim. <laughs>
Gelirim, çoktan gelirim ama o sahne üçümüzü tartmaz gibi geldi bana. Şu anda bile ben şu an bile tedirginim sahneden.
Sanatçıyım ben. Ben sanatçı. Benim bir sanatım, sen onu saygı göstermen gerekiyor, ben icra ediyorum çünkü.
Sen sanatçısın. Öndesene be abicim. Sabahtan beri hıyar muamelesi yapıyorsun.
<laughs> Ben galiba şu anda gösteri bitti ve ben sahneyi terk ediyorum, yapmayacağım.
Gitme.
Şunu abi ya. Gece insanlar sevdi seni.
Çıkmıyorum abi yerin stand-up'ını ya, kimsenin sevdiği falan yok, baksana.
Bir şey olmaz. Ne olur abi. Sahne boş kalmasın.
Ya rezil oldum ya, istemiyorum abi.
Ruhi, hadi sen de çıksana.
Canım. Sahneye yemin et.
Kızım, kızım ne diyorsun sen?
Çıkıyorum. Sevgili arkadaşlar, sahnede nasıl rezil olunur adlı gösteriyi arkadaşımız yaptı. <laughs> Şimdi ben de kendisine bir daha sahneye çıkmaması için destek olmanızı rica ediyorum. Alkışlarla. Evet. İnekler. Şaka şaka geçti o. Ben şu önde oturan ablamla beraber hep hamama giderdim küçükken. İşte önde oturan bu mürebbiye kılıklı benim ablam. Beni hep kadınlar hamamına götürdü. 14 yaşıma kadar kadınlar hamamına gittim. Yaşım küçük, böyle boyum da küçük, hiç göstermiyorum. Sonra ablam bir gün sen gelme artık Metin eniştenle git dedi. Erkekler hamamına gittim bir kere. İğrenç. Herkes kıllı. Ne işim var? Kadınlar çok estetik, çok güzeldi. Kadınlar hamamına gidince benim huylarım da bayağı değişti tabii. Evde çay servisi yaparken böyle önümü tutuyorum falan eğilirken. Ablam kızıyor, genç kızlar gibi eğilirken böyle merhaba ellerine tutuyorum falan. Havluyu böyle kolumdan bağlıyorum, böyle yapıyorum. Ablam bir gün ne yapıyorsun yavrum sen beline bağlı dedi. Baktım ablama. <laughs> Bunların hepsini buradan devam et sen, tamam mı? Aynılarını anlat her gün. Abla.
Kopil yırttık oğlum, yırttık. Abi bu ne?
Ne kadar güzel gülüyorlar.
Süper kadrolu yapalım bunu.
Hiç gülüşünü istiyorum abla.
Sigortadayız. İstemez 3'e 5'i çalıştırırız.
Arkadaşlar komik değil miyim? Niye özür dilerim.
Ya ben. Abi biz onu seçtik, sana da bir şey buluruz.
Sen burada kal lütfen.
Ablama bir alkış rica ediyorum. Abla el salla. Abla yemin ediyorum yeni bölge valisi gibisin böyle böyle.